Anne! Anne babam öldü diyorlar. Anne ne olur ya.
Kapatmayın annemin yüzünü. Benim annem nefes alamaz onun altından çık.
Benim canlandırdığım karakter Emel.
Benim karakterimin adı Kadir.
Ben de Asiye karakterini canlandırıyorum.
Ömer karakterini canlandırıyorum. Asiye'nin ikizi.
A T V'nin yeni dizisi Kardeşlerimin Sarıyer'deki setindeyiz. Dört yetenekli ve genç başrol oyuncusu bizimle. En küçüğüyle başlamak istiyorum. Nasıl bir karakter olacak ve bizi ne bekliyor cumartesi akşamı?
Bir sürü sürpriz bekliyor ve annesini babasını kaybetmiş dört kardeş hayata sımsıkı birbiriyle tutunmaya çalışıyor.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden.
Küçük yaşta başımıza çok kötü şeyler geliyor ve çok büyük sorumluluklar almak zorunda kalıyoruz.
Kadir'in hayatı zor. Çünkü kardeşlerini kendi hayatının çok daha önüne koyuyor.
Ailesine çok bağlı bir karakter ama yaşadıklarından dolayı tabii bazen duygularına hakim olamıyor ve e, kalp kırabiliyor.
iki, bir, kayıt.
Şengül çok sürprizli bir karakter. Patlamaya hazır bir volkan gibi her an ne yapacağı kestirilemiyor.
Bir sus artık ya.
Bana sus diyemezsin.
Çok heyecanlıyız. Biz e, bayağıdır çalışıyoruz. Çok emek verdik.
Oğlum ben sana efendi ol demiyor muyum? Ne biçim konuşuyorsun sen?
Sen kimsin be?
Ben Doruk Atakul karakterini canlandırıyorum. Doruk okulun havalı, cool ve zengin çocuğu.
Şimdi de Celil Nalçakan'ı karavanında ziyaret edeceğiz. Bakalım çalışmaları nasıl gidiyor?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Vallahi çok heyecanlıyız ya.
Nasıl bir karakter izleyeceğiz?
Ters köşe bir karakter izleyecek. Hırsları olan, çıkarları için pek çok şey yapabilecek. Bir yandan da e, eğlenceli de bir arkadaş e, izleyeceksiniz.
Bir daha alalım mı? Bir daha alalım arkadaşlar. seksen altı birebir.
Cumartesi akşamı.
A T V.
Ana haber.
İzleyin.
Sonra da
bizim.
Dizimizi izleyin.
Nereye gideceğiz abi?
Bir şey söylesene.